Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün güzel bir haberim var. Vedik Astroloji eğitimlerimiz 7 Ekim itibariyle başlıyor ve kayıt yaptırmak isteyen arkadaşlarımız için de kayıtlarımız açıldı. Dersler her çarşamba akşamı online Zoom üzerinden 9 ile 11 arası olacak ve toplam 2 dönem sürecek. İlk dönem temel seviye, ikinci dönemde ileri seviye. Bu projede birçoğunuzun çok yakından tanıdığı, bildiği sevgili Aylin Çetiner'le birlikteyiz. Ben de aynı çatı altında Vedik Astroloji dersleri veriyor olacağım. Biliyorsunuz ben Türkiye'de hala biraz yeniyim ama Nisan'dan beri çektiğimiz videolarla birlikte birçoğunuzla tanışma şansımız oldu. Birçoğunuz Vedik Astroloji geçmişimi, Hindistan'da geçirdiğim yılları ve anlatım tarzımı biliyor. Ama benimle ilgili biraz daha bilgi edinmek isterseniz ya da bu videoda beni ilk kez görüyorsanız web sitemde www.dharmavedas.com sitesinde benimle ilgili bütün bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Eğitimimizle ilgili de hafta hafta detaylı müfredat bilgisini, ücret bilgisini, aklınıza gelebilecek tüm soruların cevaplarını yine web sitemde eğitimler bölümünde paylaştım arkadaşlar. Linki de videonun altındaki açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Kayıt olmak isteyen arkadaşlarımız info@dharmavedas.com'a doğum bilgilerini ve telefon numaralarını da ekleyerek başvurabilirler. Ekim 2020'de başlayacak temel seviye harita yorumu yapmaya yönelik ve 36 hafta sürecek. Eğitimi tamamladığınızda bir doğum haritasına baktığınızda kişilik yapısı, ilgi alanları, hayat amacı, kariyer, ilişki, evlilik, maddi kazanç, çocuk, ruhsallık potansiyelleri gibi tüm noktaları yorumlayabileceksiniz. 36 haftalık eğitimin ardından 37. ve 38. haftalarda da bonus <laughs> ücretsiz katılabileceğiniz harita pratiğine yönelik çalışmalarımız olacak. Ekim 2021 itibariyle devam edeceğimiz ileri seviye derslerimizde de daşalar, transitler, varşafal yani yıllık solar return harita, Ashtakvarga gibi öngörü tekniklerini ve meşhur 27 nakşatrayı, seçimsel astrolojiyi, soru astrolojisini ve gezegen şifalandırma rektifikasyon yöntemlerini işleyeceğiz. İkinci yılın sonunda öngörü yapmakla ilgili tüm bilgi ve pratiği kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Ve 36 haftalık eğitimin ardından 37, 38 ve 39. haftalarda ücretsiz olarak katılabileceğiniz tamamen harita pratiğine yönelik çalışmalarımız olacak.
Yani kısacası 2 yıl sonunda harita analizi ve öngörü yapmakla ilgili her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Bir de 4 ila 6 haftalık uzmanlık workshoplarından oluşan 3. yılımız var. Ekim 2022 itibariyle başlayacak. Bu workshoplarda Vedik astrolojide uzmanlaşmak isteyen arkadaşlarımıza yönelik olacak. Seçmeli ve katılım zorunlu değil. İleri rektifikasyon teknikleri, burada doğum saati aralığını hiç bilmeden, yani kişi doğum saatini hiç bilmiyorsa nasıl rektifikasyon yapabileceğimizi işleyeceğiz arkadaşlar. İlişkiler astrolojisi en sevdiğim alanlardan biridir bu arada. Mundane astroloji, yani ülkeler astrolojisi, ileri öngörü teknikleri gibi konularda uzmanlaşabileceksiniz. Ve tabii ki eğitimlerimizden katılım belgesi de alacaksınız. Katılım sertifikası da alacaksınız. Evet arkadaşlar, sizlerle bu kadim ilmi paylaşmayı dört gözle bekliyorum. Çok yakında görüşmek üzere diyorum ve çok iyi bakın kendinize. Namaste.